Yapayalnız gecelerde Anlamaz ki beni kimse Olacak sensin tek çare Dertlerime gül ahmedim Gül Can da canan Muhammedim kurban olsun canım tenim gözlerine gülahım edim kurban olsun canım tenim gözlerine gülahım İşte işte şuramdaki yaram ah ne yapsam ne yapsam senden başka yok ki saran kollarına gülahım edim işte şuram bak yaram Ah ne yapsam ne yapsam senden başka yok ki saran kollarına gül ahmedim gül can da canan muhammedim kurban olsun canım tenim gözlerine gül kurban olsun canım tenim gözlerine gül Geldim huzur Huzuruna senin işte sağında Ebu Bekir'in eridi bitti Ömer'in yollarında gül Geldim huzuruna senin işte sağında Ebu Bekir'in eridi bitti Ömer'in yollarına gül gülahmedim gülahmedim Gülahmed